Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm ne yaptık? Aslında ben bunun videosunu e, az önce çekmiştim de bozuldu. Yani o video kendiliğinden silindi yine. Yani orada bayağı yeni güncelleme hakkında bir şey göstermiştim. Onun dışında da nasıl söyleyeyim, e, burası da yenilendi. Şimdi Hmm, bir dakika durun. Bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm ilk önce karakterler, yeni karakter, yeni güncelleme, yani bayağı bir şey geldi oyuna. Bunları gösterelim. İlk önce burada kupa yolu değişti. Yani artık karakterlerin o var ya yükseltme şeyleri, onlar değişti. Bunları koydular. Örneğin Rico ile yirmi maç kazan. Ee, sana bir tane star hediyesi, yirmi tane de bu kameraya benzer bir şey veriyorlar. Kayıt e, seviyesi veriyorlar. Şimdi ben Rico ile iki kere kazanırsam bunu bana verecekler. Ya bunu böyle böyle devam ettirdiğim zaman da yani beş yüz e, yok üç yüz kere kazanırsam bana mükemmel sevgili şey verecek. İsmi neydi? Ünvanı verecek. Onun dışında da Rosa ile de böyle kazanırsak ben örneğin Tiki biliyorsunuz kaldırıyordum. Yani Tik bizde önemliydi. Tiki kaldırarken e, kendiliğinden gitti. Yani ben buradaki ödüllerin hepsini açtım. Kafam nerede? Bakın burada bu var. Onun dışında takım arkadaşına e, bu sağlık iyileştir var. Ve beş bir tane efsanevi star hediyesi, iki yüz elli tane de kayıt seviyesi veriyor. elli sıradan rozet topla. Bunlar hepsi var. Ama yani bildiğiniz kadar e, ben bu bunlar bildiğiniz kadar demeyelim de ben bunlar videoda hepsini yaptım. Yani videoda yapmadım da video e, videoda bunları açtım ama o video bozuldu. Yani kötü oldu. Şimdi bakalım bu bozulmaz umarım. Yani hiçbir fikrim yok. Onun dışında dükkana da bugün e, bir şey geldi. Yani böyle bir ücretsiz geldi. Bakalım ne vereceksin. Şimdi bir dakika dur. Buradan bir tane aha efsanevi verdi lan. Şans efsanevi verdi. Bakalım ne verecek. Crow kostümü ne verdin? Beyaz Crow kostümü. Yani emojisi güzel. Emojisi güzel. Yalan değil ama kostüm iyi değil ya. Yani o kostüm iyi değil. Ve oyuna Ali diye bir karakter geldi. Yani ben bunu Ali diye okuyorum. Türk ismi diye. Yani bu karakter suda gidiyor. Willow'un neye arkadaşı falan olması gerek. Bu da kadın karakter. Erkek olsa sevgilisi söylerdim de erkek değil. Kadın. Şimdi bu Willow'un arkadaşı. Onun dışında yeni savaş geldi. Savaş haritası geldi. Bunu da göstereyim. Böyle gördüğünüz kadarıyla. Bu savaş haritasının güzel yanı e, yok. Yani Uno kartı vardı ya. Onun gibi. Yani gidip de Uno kartını atman gerek. Bu sıkıntılı. Yani sen tek başına oynadığın zaman yani takım arkadaşın kötü geliyor ve kaybediyorsun.
Ee, onun dışında buraya hiç bakmayalım. Bakın burada dört kere kaybettim. Yani sebebi hepsi takım arkadaşı yüzünden ve benim hatam da oldu iki kere. Benim hatam iki kere e, yanlış karakter almamdı. Ve iki kere de takım arkadaşım kötü geldi ve kaybettim. Neyse oralara boş verelim. Şimdi biz normal haritaya girelim ama girme, yok girmeyelim de ilk önce buraya oynayalım bir kere. Bunu videoda göstermek istiyorum. Şimdi görevlere de bakalım da bayağı bir görev birikmiş zaten. Ben burada neyi alabilirim? Örneğin Sprout gider bence burada. Sebebi duvarlar olduğu için aynen. Ortadan kimse gelemez. Sağdan soldan gelir. Ve onlara da biz vurabiliriz uzaktan Sprout'la umarım. Yani böyle düşünüyorum da bakalım. Ben bu oyunu sildim indirdim yeniden. Yani silme sebebim e, aslında oyun bayağı kasıyordu da sildim indirdim. Şimdi kasması biraz gitti. Umarım kasmaz, bir sorun falan yaşamayız da. Bakalım oyun neden bu kadar geç başladı anlamadım ben. Tamam bak, oyunu sildim indirdim kendisine geldi. Sebebi arkadaşlar ben buraya girdiğim zaman da oyun kasıyordu. Normal şekilde giremiyordum. Ve herkese de bunu söyleyeyim. Herkese de oyuncu ünvanı verildi bedava. Rip e, öl, öldü diye bir tane ünvan verildi. Yani ünvan güzel. Yani ne yalan söyleyeyim bayağı iyi. Aa, oradan bir tanesine vurdum. Buradan biri geliyormuş. Bir vurdum. İki vurdum. Yok vuramadım. Vurdum. Tamam onu öldürürsün. Bizim adam her türlü şey yaptı. Yardım etti. Da daga bak lan, gitti şeyleri attı ya. Helal lan sana. Tamam ben buradan veriyorum sana. Al. Güzel. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bunları böyle ittir. Bir dakika. Kendine gel oyun. Kendine gel. Geliyorum, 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 geliyorum. Al bunları. Colt. Onları yaparsan oraya. Tamam. Kazandık. Kolay şekilde kazandık. Karşı takım bayağı kötü geldi. Yani bizim adam bayağı iyi oynadı ya. Bizim adam bayağı bayağı iyi oynadı. Tak. Umarım diğer maçta da gelir ya. Bir kere daha oynamak istiyorum da. Şimdi adam beş <laughs> kere adam öldürmüş. Ben sadece savunma yaptım ve adamların ikisi de gelmek istiyormuş. Güzel. Yani işime yarar. Bakalım bizim takımdan çıkan olur mu? Çıkmaz umarım. Bir kişi girdi oyuna. Aa, biri çıktı. Bizim takımdan çıkan yok şimdilik. Güzel. Bakalım bakalım. Oğlum üç kişi gerek. üç kişi gerek. Aha son bir. Tamam girdik herkes. Umarım bizim takımdan çıkan yoktur. Çıkan da olursa kendisi bilir. Şimdi bakalım. Karşıda ne var? Yani hmm, ismini Spike. Ee, ismini unuttum lan o kızın. Vallahi ismini Melody miydi? Aynen Melody. Onun dışında mister Bean. <laughs> Ben mister Bean diyorum. mister Beast demiyorum. Sebebi arkadaşlar Aslında ne sebebi lan, ismi gerçekten öyle. Ve benim kafam gitti lan uykudan yeni uyandığım için. Yani normalde şey yap böyle video çekmem durduğum gibi de. Şimdi evde kimse yok, kolay şekilde rahat video çekiyorum o yüzden. Şimdi bir dakika dur. Ben o kartlarından bir tanesini attım. Yani adamın kartının bir tanesini attım. Sen bu tarafa gitme. E, yok sen bizim adam git. Sen bizim adam git. Tamam, bayağı hasar verdim. Öldürdüm onu. Atsana olan onu. Atarsın vallahi atarsın. Tamam attık. Güzel. Geliyorum. Getiriyorum. Bir dakika durun. Bir dakika durun. Getiriyorum. Şimdi bir dakika. Al bunu. Al bunu. Al bunu da. Bunları alsalar var ya burada bayağı sıkıntı yaranır. Şimdilik geliyorum. Al tak. Tak tut. Ananı. Dur bir dakika. Tamam bunu kestim. Bunu da kestim. Attım. Son bir. Nerede lan bir? Ha bu şeydeymiş. Colt'taymış. Bir dakika dur. Lan Colt atsana. At at. Tamam son anda kazandık. Vallahi son anda kazandık. Şimdi bir dakika durun. Bir video kontrolü yapmam gerek. Böyle sebebi yani video bazen çekmiyor. Tamam video çekiyor. Şimdi Spro Doug geldi. Doug iyi oldu. Bakalım başka kim gelecek. Son bir kişi. Tamam. Şimdi bu maçtan sonra Doug kesin çıkar. Ben de çıkarım. Yani gidip de başka bir round oynarım. Bir dakika dur. Ya karşıda Edgar var, Meg var, Poco var. Edgar sıkıntı yapar. Her türlü sıkıntı yapar. Sen neden oradan gittin bu kez? Ya bir dakika dur. Buraya gelen olmasın. Vallahi izin vermem. Uzak durun. Bak kalkanı şey açtığım zaman ultiyi zaten gelemezsin de. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Beceriksiz. Ben beceriksizim ya. Allah belamı verdi şimdi. Bir dakika dur. Oğlum ben nasıl beceremedim onu? Bir dakika dur. Alın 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 alın. Al. Al bunları. Tamam. Ben buraya izin vermem bu kez. Ultiyi açtım zaten. Umurumda bile değil. Uzak dur lan. Poco'ya bak. Tamam kalkanı geriye çağıralım. Bir dakika dur. Doug orada ya, naneyi dizdiriyor da herkese. Bir dakika. Ulan burada şeyler kalmış. Kartlar burada kalmış da. Ne oldu lan bana? Bir dakika. Oradan gelen yoktur değil mi? Tamam al. Al bunu. Doug al. Tamam. Son adam kaldı mı? Vurdum ona. Vuramadım. Poco uzak dur. Poco uzak dur. Poco uzak dur. İzin vermem. İzin vermem, uzak dur buradan. Haydi. Tamam. Son iki tane kaldı. Getiriyorum. Bir tane mi kaldı? Biri yok burada o yüzden. Al bunu. Tamam. Güzel. Adamlarımız halletti.
Bir tane az önce sıkıntı yaşadık da o da hallettik ya. Bir az önce sıkıntı yaşandı. Güzel. Her türlü kazandık. Bayağı hızlı bitmedi ama bitirdik ya. Elimizden geldiği kadar bitirdik. Yani dokuz kere öldürmüş lan adam. dokuz kere adam öldürmüş. Lan Dag ne istiyorsun ya? Allah aşkına ne istiyorsun? Son round. Vallahi son round yaparım çıkarım. Umurumda bile değil. Kusura bakmasın arkadaşlar. Evet güzel oynuyordu adam. Ama biz bir kere kaybedene kadar çıkan değil bu adam. Ben bunu biliyorum. Çoğu adam böyle yapıyor. Bir kere kaybettikten sonra zaten daha sonra girmiyor tekrardan. Şimdi bir dakika, nereden gideceksin? Git oradan. Benim oyunda biraz kasma gibi bir şey var. Farkındayım. Yani al bunu. Oradan biri gelir diye bekliyorum da gelen var mı? Yok. Tamam, bizim adamlar... Aha, internet bağlantısı mı? Senin ben bağlantına tükürtme ha bana. Bak bak bak, ben nereye vuruyorum hiç kendim de bilmiyorum. Ölsene bir. Tamam, Max gitti. Sen oraya girme sakın. Uzak dur lan buradan. Eyvah. Yardım et. Tamam, son anda. Vallahi son anda tüm kartlar geriye gidecekti yoksa. Abi Daga bak, Daga bak lan. Dag gitti anında şeye bas, e, bastı. Geriye döndürme. Güzel. Tüm hepsi geriye döndü adamlarda. Hop hop, bunları bırak. Lan bizde şey varmış, Mandy varmış. Ben bunu yeni fark ettim ve ben öldüm galiba. Lan yürü. Mala bak, benim peşime düşmüş ya. Allah senin gibi Mortis'in belasını verecek. Bekle sen. Bekle sen. Tamam. Bunu da aldım. Tamam, bir dakika dur. Geliyorum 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 geliyorum. Bir tanesi. Bağlantı. Senin bağlantına tükürtme bana. Vallahi bak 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 sinirimi bozuyor ya. Oğlum. Brawl Stars yemin ederim benimle dalga geçiyor ya. Al bunu da tak, sana güç gelsin. Tamam, güzel. Adamlar şimdi geriye basma şeyine götürdüler mi? Götürmüşler. Atamamışlar lan bir tane bile. Lan bıraksanız atsaydı ya onu hiç olmasa bir tanesini. Eyvah, attı bir tanesini. Tamam, bir dakika dur. Buradan gidelim. Gel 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 gel. Tamam, Mortis orada. Umurumuzda bile değil. Şimdi Mortis'e bir tane vurdum. Allah, ne yaptın lan? Bir dakika. Tamam, son anda. Son anda. Senin ben kalıbına tüküreyim Max. Max, senin kalıbına tüküreyim. Bir dakika geri. Yürü git. Mala bak. Tamam. Son bir kart.
Eyvah. Peşime düştü lan bu benim. Ulan yardım et, yardım et. on üç saniye zaten kazanırız da. Ulan ben ne hiçbir şey bulmuyormuşum ki. Lan ben ne yapıyorum Allah aşkına. üç, iki, bir kazandık. Vallahi son anda kazandık. Son anda kazandık da neyse artık çıkmam gerek. Hayır hayır hayır. Dagno'la girme. Bitti. Tamam güzel. Şimdi buradan Ender verdi. Bakalım başka bir şey verir misin? Verdi. Ender yine Süper Ender oldu. Güzel. otuz tane bu. Süper Ender yine. yüz tane de altın. Güzel. Yani bayağı iyi geldik ya buraya kadar. sekiz yüz elli altmış tane bundan verdi. Ne var lan burada ödül olarak? on taş mükemmel. En iyisi. Şimdi başka var mı? Efsaneye doğru gidiyoruz da beş gün kaldı lan Brawl Pass'ın bitmesine. Yenisi gelecek ki ya Bo gelecek ya Mortis gelecek. Yani Bo güzel kostüm mü bilmiyorum. Bakamadım o kadar ama Bo'nun kostümünü gördüm. Ya Bo gelecek ya Mortis gelecek. Mortis saçma sebebi bakın. Bende bu kadar Mortis kostümü var. Yani ben Mortis'in oyuncusu olsam alırdım. Ben Mortis'i çok oynayamıyorum. Yani bazen oynuyorum görev olduğu sırada. Oğlum bu kadar kostüm ne? Ben Mortis oynamıyorum ki Allah aşkına. Bakın bu normal kostüm. Bilmiyorum bu kaç taşlık veya destansı mı ne mi bunu bilmiyorum. Bende bu var. Ahtapot şey var. Ee, Sünger e, Squidward var ya. Oğlum ben vallahi bunların ismini unutuyorum. Mortis'i var kostümü. Parlak Mortis var. Bu bayağı iyi. Zaten ben bunu kullanıyorum. Onun dışında böyle Gala Mortis var. Fört şapkalı Mortis var. Ve Mortis'in kendisi var. Ya burada bayağı Mortis'in kostümü evet var. Almadım. Ama almak da istemiyorum. Sebebi ben Mortis kullanmıyorum ki. Yani kullansam alırdım. Kesin alırdım o sezonu. Kullanmadığım için almayı düşünmüyorum. Yani kullanan birisi de değilim zaten. Neyse. Son bir maç öylesine atalım. Daha sonra da videonun sonuna gelelim en iyisi. Yani bu harita ne? Yani burada Sprout gitmez. Sprout'u yok ederler burada. Başka ne var lan karakterlerden bir bakayım da. Ben Sprout'u aa, görevi varmış lan oynuyorum. Poco ile oynayalım. Tamam. Poco gider. Ama karşımıza bir tane yakın dövüşçü karakter gelirse var ya hızlı gelen. Bak bu Ali üstelik çok iyi karakter. Yani bayağı hızlı gelip hasar vuruyor. Yakaladığı zaman bizi yok eder ve hepsi bot aynı. Sebebi en, en son kaybettim de. Video dışı en son kaybetmiştim ben. Oğlum oyunun bağlantı bağlantı diyor da bağlantıda bir sıkıntı galiba var. Aynen. Ve ben bir şey yapamıyorum değil mi? Yani yapamadım. Bağlantı kötü olduğuna göre ben çıkayım en iyisi. Sebebi bayağı sıkıntı yapar bu bana. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Güncellemeyi falan gösterdim. Yani diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.